Şimdi basamağı eksilten metodumuzu da yazdık. Dışarıdan gelen sayıyı vereceğiz. Basamak eksiltecek. Bir daha çağıracağız metodu. Bir basamak daha eksiltecek. Sonra bir basamak daha eksiltecek. Ta ki bütün basamaklar bitene kadar. Sıfır olana kadar. Burada da onu kontrol edeceğiz işte. Ta ki sıfıra eşit olana kadar. Sıfıra eşit değilse tekrar tekrar bu işlemi yap demek burası. Sıfıra eşit olacak en sonunda. Ve de while'ın içinden çıkacak, döngünün içinden. Devam ediyoruz. Kesilmiş değer eşittir girilen değere eşit şu anda. Basamak eksilt metodunu oradan çağırıyorum. Basamak eksilt. İçine parametre olarak kesilmiş değeri veriyorum. Şu anda ilk girildiği zaman dışarıdan gelen değerle aynı, çünkü burada atadım içine. Ve de bir tane de stack istiyor parametre olarak. Stack'ta veriyorum bunu. Bu stack'ta şuradaki stack. Bu stack'a veriyorum parametre olarak. Buradaki stack'a gidip metot bulacak. Bu stack'ın içine, yani şu stack'ın push metodunu çağıracak metot. Onun içine koyacak en son basamağı. Basamak çarpanı da daha sonra işime, daha sonra ihtiyacım olacak basamak çarpanına. Basamak çarpanını da onla çarpıyorum. Çünkü eğer bir sayı girmişse basamak çarpan bir, yani birler basamağı. Eğer iki sayı girmişse ondan çarpacağım. üç basamaklıysa mesela binler basamağı, basamak çarpanını da arttırmam gerekiyor. Onar onar. Yani onunla çarpmam lazım sürekli. Onun için de basamak çarpan basamak çarpan eşit olsun. Önceki basamak çarpan çarpı on. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. İlk önce eşitliğin sağ tarafındaki işlemi yapacak. Çıkan sonuç basamak çarpanın içine konulacak. Yani ilk önce bir bir kere dönerse, mesela üç üç basamaklı bir sayı girilmişse ekrandan, Bu döngü üç defa dönecek. İlk önce on olacak. İkinci dönüşte yüz olacak. Üçüncü dönüşte bin olacak. Basamak çarpanı da bin olmuş olacak. Yani binler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı olduğunu bilgisini şurada tutmuş olacağız. Basamak çarpanının içinde tutmuş olacağız. Yani girilen değerleri burada eksilteceğiz, eksilteceğiz. En son basamağı da stack'ın içine koyacağız. Mesela üç yüz yirmi beş. Önce beşi koyacağız, sonra ikiyi koyacağız, sonra üçü koyacağız. Daha sonra alırken ilk önce üçü alacağız, sonra ikiyi alacağız, sonra beşi alacağız. İçine bu metot sayesinde doldurmuş olacağız hepsini. Doldurduğumuz değerleri de nasıl geri alacağız? Bir while döngüsü daha yazıyorum. Yine aynı stack'a ulaşıyorum. Nokta diyorum. Size metoduyla içinde kaç tane e, değer olduğunu buluyorum. Bu da sıfır olmadığı sürece sıfır olmadığı sürece cout'la stack'ın top diye bir metodu var. En üsttekini, en üstte bulunanı, stack'ın en üstünde bulunan, yani en son koyduğumuzu bana göster, bana geri ver demek. Endl diyelim. Sonra o en üsttekini at. Çıkar oradan. Çünkü topla ben bunu ekrana yazdırdım. En üsttekini çıkar. St top metodu da en üsttekini çıkarıyor. En üsttekini çıkaracak. Bu sefer en üstteki çıkmayınca bir alttaki en üstte kalmış olacak. Bir programın bu aşamada bir test edelim. Kaydet diyorum. Ondan sonra bir daha kaydet diyorum. Demiyorum. Kaydedilmiş zaten. Build diyemiyorum çünkü zaten program çalışıyor olduğu için build dedirtmiyor bana. Şimdi diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Build diyorum.
Build oldu. Derlendi yani. Şimdi çalıştır diyorum. Bir sayı girin diyor. dört, beş, altı diyelim. Test ediyoruz şimdi. Enter diyorum. Önce dördü, sonra beşi, sonra altıyı bana geri veriyor. Demek ki çalışıyor. Oraya kadar başardık sanırım. Şimdi ikinci aşamada yapmamız gereken dizayn dört, iki, beş, yedi gir diyelim. Onu ekrana dört, iki, beş, yedi eşittir dört çarpı bin çarpı artı iki çarpı yüz artı beş, on, iki, yedi vesaire. Bu şekilde çevirmemiz isteniyor. İlk önce şu rakam yazacağız ekrana. Sonra eşittir yazacağız. Sonra bu dördü koyacağız ekrana. Ondan sonra çarpı işareti koyacağız. Ondan sonra bin yazacağız. Ondan sonra artı işareti koyacağız. Ondan sonra iki yazacağız. Şunu sonrakini yazacağız. Sonra çarpı işareti koyacağız. Güzel. Bunun aynısına benzetmemiz gerekiyor şimdi. Şimdi onu halledelim. Hoppa. Bunu da kapatalım. Şimdi girilen değeri başka değişken kullandım ki bunun kaybolmasını istemiyorum. Çünkü bunun ekrana yazılacağını biliyordum. Kesilmiş değere atadım onu. Hiç kesmedim. Girilen değer olduğu gibi dursun dedim. Değişken daha kullandım. Onu kestim. Orijinal değişken bunun içinde duruyor. Orijinal girilen sayı bunun içinde duruyor. Bunda da kesilmiş değerler duruyor. Bunun için ilk girilen değeri ekrana yazabilirim. Bunun için diyorum ki burada cout girilen değeri yaz önce. Ondan sonra eşittir yaz. Ondan sonra basamak çarpanı burada sürekli arttırdık. Mesela üç defa döndüyse bu artık bin oldu basamak çarpanı. Şimdi bu basamak çarpanını evet, bu basamak çarpanını yavaş yavaş azaltacağız. Çünkü her döndüğünde mesela yüz ise bir dahaki sefere on, bir dahaki sefere bir olması lazım. Basamak çarpanını da yavaş yavaş arttıracağız. Arttır, hemen azaltacağız.
Basamak çarpanı diyorum. Eşit olsun. Basamak çarpanı ona böl. Ondan sonra cout eşittirden sonra en üstteki rakamı yaz. Ondan sonra bakıyorum. Çarpı yaz. Ondan sonra basamak çarpanını yaz. Ondan sonra bir şey yazma. Buraya kadar tamam. Sonra üsttekini çıkar. Sonra artı yaz. Yep. Şimdi bir daha test edelim. Bakalım benzemiş mi? Hop, bakalım bana benzeyecek mi? Kaydediyorum. Derliyorum. Çalıştırıyorum. Bir sayı girin. iki, üç, dört, beş. Enter. Herhalde benzedi ama bir yerde hata yaptık. O da o herhalde on bin olması gerekiyordu. on bin, üç bin, hmm. on bin, beş, bir. Yok, doğru yaptık. iki bin üç yüz kırk beş, tamam. üç yüz kırk beş. Okay. Bir de sonunda artı işareti var. Ondan kurtulmamız gerekiyor. Hmm. Onun için de en sonuna geldiğimiz zaman artı işareti koymamamız gerekiyor. Onun için de şöyle bir kontrol yaparız. If S T A size sıfırsa, sıfır değilse Hoppa. Bu while en sonunda, en son dönüşünde, en son bölündüğünde basamak çarpanı. Yani üç defa döndüğü zaman üçüncü dönüşünde S T A pop dediğin zaman en sondakini de çıkardığın zaman S T A'nın yani stack'ın boyutu sıfıra eşit olacağı için, sıfıra eşit değilse sade artı koy diyor. Sıfıra eşit olacağı için en sonuna artı koymayacak. Bir daha test edelim. Derle çalıştır. iki, üç, dört, beş. Enter. Hatta örnektekinin aynısını girelim. dört, iki, beş, yedi. Enter. Ödeve bakalım. Mesela dört, iki, beş, yedi girdi diyelim onu ekrana. dört çarpı bin, iki çarpı yüz, beş çarpı on, yedi çarpı bir şeklinde yazsın. Okey. Sanırım başardık. Sadakallahu lazım.